Merhaba arkadaşlar, ben Cryzit ve bugün Mini Games'i bilmediğim bölümde sizlerleyim arkadaşlar. Ve Blok Parti oynuyoruz. Çoğunuz bilmiyorsunuz bu Blok Parti'yi. Oy verelim, vermişiz. <clears throat> E, çoğunuz bilmiyorsunuz. Ben hemen kısaca bir özet geçeyim. <clears throat> E, şuraya bir tane şarkı açıyorsunuz ama ben açmayacağım. Çünkü copyright yiyebilirim. Ne, ne olsun. E, şurada şu alana girince e, elimize bir tane blok veriyorlar. Şu bloğu geçmeye çalışacağız. Hangi bloksa. E, diğerleri de işte çöküyor. Gidiyorsun aşağı. Birinci olana galiba ödül her zamanki gibi token. Bu arada e, Hive M C D oynuyorum. Yukarıda şu e, sol üstte görebilirsiniz. Ya or sol or ya nasıl desem ya. <clears throat> Yukarıda. E, ekranınızın tam üstünde bir yazı var. Onun solunda, hemen ilk solunda. Tamam, oradan görebilirsiniz arkadaşlar. E, ben de bu serverda takılıyorum. Halle üç yüz yirmi üç skinim de bu. Görürsünüz. E, buradan zaten oy veriyorsunuz. Hangi şarkı, arkada şarkı çalıyor. Ben tabi dur çıkar biraz sen şurada şey otuz beş saniye var. Niye bu kadar erken girdim videoyu bilmiyorum. Şu an otuz beş saniye boşuna. <clears throat> Ve bu videoyu da aceleyle çekiyorum arkadaşlar. Ee, bir şey şehire gideceğim. Şehir derken yani Silivri'ye. Ya burada Silivri de ne bileyim böyle merkezine gideceğim diyeyim ben Silivri'nin. Antrenmanım var. Futbol. İşte ona gideceğim. Altı buçukta başlıyor. Şu an e, mail bana geldi, size gelmedi telefondan. dört saniye, üç saniye. Abi ölürsem var ya çok fena ağır noob derim kendime. He. Hadi hazır. Hadi başla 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 çabuk. Bu blok. Bu blok. Evet. Abi. Nasıl? Abi neyse, hap çek. Şu an videoyu durdurmak isterdim ama uğraşamam öyle şeylerle. Hemen gir şuna. Uf. Şimdi seks. Heh. Hepsine oy verebilirsiniz. Ben şu an sallayacağım. Mesela şuna vermek istiyorum. Verdim oyumu. Şu an çok şarkı koymuşlar. Onu fark ediyorum ben. üç beş tane koysalardı daha güzel olabilirdi. Hadi çabuk ya, biraz çabuk ya. Kaç kişi oldu? <clears throat> Abi daha ilkinden öyle. Aa, olmuştu. Benim bile olmuştu. Neyse. Ay ay.
Şunları da ben çok seviyorum. Nasıl yapmışlar lan? Bak aşağıda piston piston hiçbir şey yok. Adamlar inanmış yapmış abi. Büyük ihtimalle komuta bloğudur. Bunlar da komuta bloğudur. Altında bir tane komuta bloğu vardır. Ama güzel yani. Şuraya çıkmak istiyorum her zaman ya. Çok güzel lan bura. Ay. Bak redstone devreleri. Müzik kutusunu çalıştırıyor. Aa, çalıştırdım. Müzik açalım oyunun. Heh. Arkadaşlar e, C S çekeyim mi? C S G O. Go Go C S. Öylesini çekerim herhalde. Ama onu hemen gelmez. E, bu arada P E S'ten bahsedeyim biraz. E, P E S'i var arkadaşlar masa üstünde. Ama daha ekstremini kurmadım. İstiyorsanız normal Real Madrid'li oynayabilirim. Hemen çekebilirim. Bu videodan sonra belki çekerim. Belki çekmiyorum. Grey. Lan nerede nerede? Oğlum videodayım lan ben. Allah aşkına. Aa, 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 aa. Ya abi yine düştüm, yine düştüm. Yine düştüm. <laughs> Ya bu ne ya? Hep ilkinden düşüyorum ben. Nasıl bir noob'um ben? <laughs> Heh, şuna girelim. Miu. Kedi sesi var lan. Ay şimdi seksen saniye yine bekleyeceğiz. Mat Oo kardeşim. Oh. Ah, neyse. Ne, ne oluyor lan? Hadi beyler kopalım. Çepok çepok ge. Heh, oy verek. Bir dakika. Buna verdim. Çepok çepok ge. Çepok çepok ge. Büşü büşü büşü. Çepok çepok ge. Çepok çepok ge. Büşü büşü. Kafa atarım lan. Büş. Dur kafa atacağım abi. Hangisini atayım? Şunu atayım. Büş. Attım. Büş büş büş. altmış saniye. Matmakraiso. Arkadaşlar bu aralar G T A'ya çok sardım ben ya. yedi yirmi dört G T A oynuyorum böyle. G T A, G T A, G T A, G T A. PlayStation'da oynuyorum. Capture kartım yok. Videosunu çekemem hiç, kusura bakmayın. Telefondan çekmiştim. Millet bana şey yapmıştı. Çok kızmıştı. Niye telefon açtı lan Kezban demişlerdi. Aa, Twitch'te canlı yayın varmış abi aşağıda. Rise from Twitch. Twitch kanalıma follow olun diyor galiba. Onun gibi şeyler. Dur ne diyor? Aynen abi, şuna abone olmayın. Follow bak, takip etmeyin. Bak. Adam mısınız lan? Adam mısınız lan? Ah, tamam.
Ah, hadi go. Hadi go. C S go go go. C S go go go. Batman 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 Batman. Bu renk. E, aynen. Abi yine gitseydim var ya. Lan. Heh. Ay dedim, düştüm. Red kırmızı red power. Cepok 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 cepok. Vay domuzcum. Domuz domuz. Domuz domuz. Abi kesin eğleneceğim, çok zora benziyor bu çünkü. Oha, direkt üstünde durduğum blok. Çok şanslıyım lan. Ay <laughs> mal çok komik düştü. <laughs> Abi yine aynı şey istiyor. Bu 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 bu. Tamam niye güzel oyun. Lan! Ama oydu. I don't know. Neyse arkadaşlar. Herhalde şimşek çarptı. Şimşek de çarpabiliyor. Neyse, oyunun amacını da anlamış oldunuz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.